Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığımızdan yapılan basın açıklamasını sizinle paylaşmak istiyorum. Ülkemiz genelinde Covid on dokuz salgın tedbirleri çerçevesindeki kademeli normalleşme kapsamında on yedi Mayıs Pazartesi gününden itibaren okul öncesi eğitim kurumları, özel gereksinimli öğrencilerimizin özel eğitim okul ve sınıfları, özel eğitim rehabilitasyon merkezleri ile sekiz ve on ikinci sınıfların destekleme ve yetiştirme kursları, takviye kurslarında yüz yüze eğitime geçilecektir. Diğer kademelerdeki resmi ve örgün, yaygın eğitim öğretim kurumlarında bir Haziran Salı gününe kadar uzaktan eğitime devam edilecektir. Resmi ve özel okul öncesi eğitim kurumları, özel gereksinimli öğrencilerimizin özel eğitim okul ve sınıfları, özel eğitim rehabilitasyon merkezleri ile sekiz ve on ikinci sınıf öğrencilerinin destekleme ve yetiştirme kursları, takviye kurslarında on yedi Mayıs Pazartesi gününden itibaren eğitim kurumlarında hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyonu önleme kontrol kılavuzundaki koşullara uyulması şartıyla yüz yüze eğitime başlanabilecektir. Bu kapsamdaki öğrenci, öğretmen ve eğitim çalışanlarımızın salgın kısıtlamalarından etkilenmemesi için gerekli kolaylık valiliklerimiz tarafından sağlanacaktır. bir Haziran Salı gününden itibaren yüz yüze eğitimin devamı ile ilgili karar bu tarih öncesinde yapılacak durum değerlendirmesinin ardından kamuoyuyla paylaşılacaktır. Bu duruma göre ara sınıflar çocuklar sekiz ve on ikinci sınıf öğrencilerinin dışında, e, özel eğitim okulları ve sınıfları, özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinin dışındaki tüm kademeler uzaktan eğitimle bir Haziran'a kadar eğitim öğretimine devam edecekler. Yeni açıklamalar geldikçe hepinize bunları bu kanalda paylaşacağım.